Bakınız, geçen ay Meclis Sanayi Komisyonu üyelerini TOGG'un Ar-Ge merkezinin de bulunduğu Bilişim Vadisi'ne davet ettik. Birlikte TOGG'u, Türkiye'nin Ar-Ge ve inovasyon üstünde yürütülen güzel projeleri ziyaret ettik. Buradan kürsüye çıkıp umut satıyorsunuz diyen CHP'li Kocaeli Milletvekili Sayın Tarhan da oradaydı. Hatta TOGG'un direksiyonuna geçti, CEO'sundan bilgi aldı.
Yıllardır umut satıyorsunuz, umut.
Ben o gün iktidar muhalefet ayırmaksızın bu deneyimi yaşayan tüm vekillerimizin TOGG'a gururla baktıklarını gördüm ve mutlu oldum. Ancak kameraların karşısına geçince işin değiştiğini de gördüm. Neden değişiyor biliyor musunuz? Mahalle baskısı yüzünden. Mahalle baskısı sebebiyle gerçekleri konuşamadığınızı biliyorum. Bir gün CHP'lilerin de bu kürsüye çıkıp özgür iradeleriyle konuşabilmelerini temenni ediyorum.